Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber abime hediye yapıyoruz.
Evet, bugün ne yapıyoruz Sıloş?
Abime sürpriz yapacağız.
Abişe küçük bir sürpriz. Onun için neler aldık Sıla, bize gösterir misin oturup?
Evet. Böyle ikili bir parfüm aldık.
İkili parfüm.
İki tane saat aldık.
Evet. Evet. Abişe arabası için Arion kokular aldık.
Koku aldık.
En güzellerinden değil mi Sıla?
Evet. Kulaklık aldık.
Bakalım. Kulaklık çok güzel Sıla, abin çok mutlu olacak.
Evet.
Kürşat çok mutlu olacak.
Bileklik aldık.
Evet, onların hepsini şimdi paketlerken göstereceğiz değil mi Sıla?
Evet. Böyle.
Odası için bir tane küçük abimiz Tofaş'ı çok sevdiği için arkadaşlar bakın.
Evet.
Küçük bir şey aldık ve en büyük sürpriz böyle kapşonlu bir direksiyon siviti aldık. Bir tane daha hediyemiz var Sıla.
Evet. Bu ne?
Onun içinde de bileklik var.
Bu bileklik.
Onu da ben aldım.
Evet. Böyle kutusu çok güzel.
Evet. Sıla diğerini göstersene. Senin yanındakini göster asıl. Asıl sürpriz Kürşat'ın çok istediği arkadaşlar.
Araba plakası.
Evet. Dekor plakalık. Ahmet Kürşat yazıyor.
Evet.
Çok güzel. Hadi hep beraber paketlemeye geçelim arkadaşlar.
Paketleyelim hemen.
Kısa sehpa kendine doğru döndürür misin anneciğim?
Göndereyim.
Dönder aşkım. Dönder, dönder, dönder. Bakın arkadaşlar, burada da bizim fotoğraflarımız var. Evet Sıla, başlıyor muyuz?
Evet.
Sıla, o plakalık sığmayabilir.
Onu da öyle veririz.
Evet. Onun içine koyacaklarımızı, saatlerini göstermeden Sıla yakından bakalım. İki tane de böyle çok şık saat aldık arkadaşlar.
Yakından
Böyle hediyeleri gösteriyorum. Çok güzel değiller mi?
ilk parfümü koyalım.
Harika. Kürşat bayılacak hediyelere.
Evet.
Evet Sıla, onları koy bakalım. Sıla bir de şöyle bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Bir şanslı takipçimize böyle minik oyuncaklar, lip balm, bileklik, küpe seti falan alalım böyle.
Bileklik. Olur.
Bir takipçimize hediye paketi hazırlayalım.
Tamam, olur.
Yorum yapıp like atan bir takipçimize
Evet.
hediyesini gönderelim.
Yorum yapanların arasından birini seçeceğiz.
Evet, yorum yapanlardan bir kişi seçeceğiz arkadaşlar.
Bir de abone olmanız lazım.
Evet. Sıla çok güzel değil mi? Bayıldım ben ona.
Evet, çok tatlı.
Arabamıza takılmış halinde gösteririz arkadaşlar size.
Evet.
Hadi bakalım. Kürşat şu an içeride odasını düzenliyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Evet.
Dün de Kürşat bu sevimli tatlış balonu Sıla için almıştı.
Ben de ona sürpriz yaptım.
Evet. Plakalık sığmayacak Sıla. Onu ne yapacağız biliyor musun? Elinle arkana saklayacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. En son verelim.
Evet, onu sehpanın üzerine koy Sıla. Paketi de koy. Hadi şimdi gidelim Kürşat'ı çağıralım buraya.
Paket kapanmıyor bile, çok dolu.
Gerçekten o kadar çok hediye aldık ki arkadaşlar. Kürşat'ı mutlu etmek istedik. Olsun Sıla. Kapandığı kadar.
Evet.
Hadi gidelim arkadaşlar. Paket hazır. Gidip Kürşat'ı çağıralım. Odasına mı gidip verelim Sıla, buraya mı çağıralım?
Çağıralım ben.
Hadi çağıralım bakalım. Sıla çok heyecanlı. Gidiyoruz arkadaşlar Kürşat'ı çağırmaya.
Abi. Sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi?
Odasını yerleştiriyor arkadaşlar Kürşat.
Gel hadi.
Bakalım ne sürprizi.
Sana bir sürprizimiz var Kürşat.
Gözünü kapat.
Allah Allah.
Sıla'nın sana küçük bir hediyesi var.
Gel.
Dur tamam ben kapatayım.
Tamam.
Acaba beğenecek misin Kürşat?
Hiç.
Sıla kapıyı aç, çarpmasın. Geçin geçin geçin.
Açılma.
1, 2, 3.
Ne tarafta?
Açabilirsin burada.
Oo.
Sana bir sürü hediyeler
Sana.
Şu dekor plaka mı istedin?
aldım. Evet.
Evet, senin çok istediğin vardı ya Kürşat. Sıla'nın yanına geçer misin?
Oo.
Seni tam görelim.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bugün yaptırdık onu.
Oo.
Bize de göstersene.
Böyle. Çok güzelmiş.
Çok istiyordum Kürşat. A.
Başka?
Kürşat yazdıracaktık ama çok küçük olur diye.
Bu bence tam güzel olmuş.
Beğendin değil mi?
Beğendim.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Bunda. Oo, bu bayağı dolu dolu.
Bayağı dolu dolu hediye aldı Sıla sana.
Abo.
Aç bakalım beğenecek misin Kürşat?
Ha, vites şeyi mi?
Direksiyon sürü.
Açar mısın onu, biz de bakalım.
Şöyle dıştan.
Dıştan Sıla gösterdi bize. Böyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel değil mi Kürşat? Çok tatlı bakın.
Lacoste.
Harika.
Çok güzelmiş bu da. Başka?
Arabamıza takarsın. Sen Şahinleri, Tofaşlar çok seviyorsun diye.
O beyaz Tofaş. Başka?
Küçük bir Tofaş.
Oo, Aryon kokular.
Aynen.
Evet, Aryon kokular. Hepsi de çok
Güzel
Şu kırmızı
güzel.
kokuyor.
çok güzel kokuyor. Çok sevdim.
Hangisi?
Bu gerçekten güzel.
Evet.
Oo.
Bir tanesini arabaya asarsın. Diğerlerini istiyorsan odana.
Bunları da şöyle koyalım.
Bakın arkadaşlar, Sıla abisine bayağı bir sürpriz hediyeler aldı.
Saat aldım sana.
Saatler iki tane.
Evet.
Bunları da koyalım hemen şuraya. Şöyle gösterdim mi?
Evet.
Aha.
Düştü. <laughs>
Bir tanesi gitti bile. Şöyle koyalım, daha açık dursun.
Zaten kullanırsın, odana yerleştiririz.
Aha, hediye paketi.
Bileklik var içinde.
Oo, bileklik.
Bilekliği gösterir misin Kürşat? Çok güzel.
Şöyle parlıyor.
Rengarenk arkadaşlar, yakından bakın. Böyle. Çok harika.
Çok güzel bir bileklik.
Evet, başka?
Kulaklık.
Kulaklık AirPods.
Kulaklık.
Böyle.
Evet. O da çok güzel Kürşat.
Bunu şuraya koyalım.
Sıla açsana kulaklığı.
Açayım.
Ha, iki adet parfüm.
Senin en sevdiğin koku. Evet.
Hop.
Başka ne varmış?
Sen daha iyi paketimiz var. Başka bir şey yok herhalde. Artık yeter.
Daha ne olsun?
<laughs> Doğru doğru. Bakalım hemen buna da.
Aç bakalım Kürşat. Onda ne varmış? Sıla kulaklığı gösterir misin anneciğim? Göstergesi de var onun. Çok harika.
Oo, bundan da bileklik çıktı.
Evet. O da siyah beyaz bileklik.
Evet.
Beğendin mi Kürşat hediyelerini? En çok hangisini beğendin Kürşat?
Beğendim, çok güzel. Elinize sağlık. En çok hangisi beğendim? Şunu beğendim tabii ki. En çok.
En çok istediğin şeyi beğendin.
Evet.
Sıla'ya teşekkür ediyoruz hediyeleri için.
Bunları da şuraya koyalım. Gel bir tane öpeyim hadi bakalım. Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Güle güle kullan abisi.
Sana da teşekkür ederim anneciğim.
Rica ederiz annem. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup gelecek olan sürpriz paketi kazanabilirsiniz.
Görüşürüz.
Takipte kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.